soracağım ben. Şimdi siz TOGG'la ilgili bir film senaryosu yazdınız, değil mi?
Evet.
TOGG yerli arabamız ve bunun kadrosunda da şunları oynatmayı düşünüyorsunuz. Ben size, ben hemen söyleyeyim. Angelina Jolie, Nazmi Kaçar, siz kendiniz oynayacaksınız.
Evet.
Ee, Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, Haluk Bilginer, Hülya Avşar, Sibel Kekilli, Bella Hadid, Cansu Dere. Hocam çok güçlü bir kadro.
İnşallah.
Neden bu isimleri seçtiniz ve nasıl bir film olacak? Biraz bahsedebilir misiniz?
Bunu, bu isimleri neden seçtim? Ba- başta neden başta neden Angelina Jolie'yi seçtim? Onun açıklamasını yapayım. Ee, şimdi projeyi bir Türkiye'de tanıtmak, projemizi bir Türkiye'de tanıtmak var.
Tabii.
Bir de dünyada tanıtmak var. Bugün arkadaşlar e, övünmek gibi olmasın. Her, bak dünya çapında bunu bütün samimiyetimle söylüyorum, sizlerle paylaşıyorum. Dünya çapında herhangi bir eğitim almadan, herhangi bir okuluna gitmeden senaryo yazan bence ben, tahminim ikinci bir insan bence yoktur.
Hocam
Hani bu
yetenek, Allah vergisi bir yetenek diyebilir miyiz?
Allah vergisi, inanmak diyorlar ya, inanmadığım bir şeyi başaramazsınız. E ben de bu projeyi hayata geçirmenin mücadelesini veriyorum ama benim amacım projeyi satmak, bir an önce zengin olmak değil. Ben hani bir laf var ya, bir laf var ya, her şey satılır, hayaller satılmaz.
Sanat için.
Hayalleri satan insanlar zaten toplum toplum tarafından sevilmezler. Ben de güzel bir eser ortaya çıkardığıma inanıyorum ve be, projede isimli yer alacak oyuncuların yer almaları için de kararlı bir şekilde kararımın arkasındayım. Allah'ın izniyle biz sesimizi duyurabilirsek ve yetkililere, başta Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, Haluk Bilginer'e de sesimizi duyurabilirsek onlar da bize belki diyebilir yani biz projeyi bize ver, yardımcı olalım, projeleri satın deseler biz diyeceğiz kesinlikle bize satılık proje yok. Bu konuda yardımcı olun. Kararları veriyoruz ama bayrağı teslim etmiyoruz diyeceğiz Allah'ın izniyle.
Hocam e, şimdi siz sinopsis mi yazdınız yoksa